Geliyor baba.
Geliyor geliyor.
Bu sefer daha güzel yere attık. Bakalım.
Himmet ağa koş koş Himmet ağa.
Çupra kolay kolay vurmuyor. Sazanla kefal felaket vuruyor. Ah, güzel bir tane daha geldi. Hem de süper bir şey.
Oo. E, iki tane hem de. Bir tane değil. Altta da bir tane var.
Süper süper.
Heh. Bura, bura iyi. Bura devam.
Hadi bak şunu. Araştırma.
Aynen dolaştırma.
Sazan mı bu?
Yok çupra.
Bu da mı çupra?
Hı.
Hadi bakın ya Allah bismillah.
Nasıl gelecek ki? Balık şu şeye baksana.
Yosun çektik.
Bu ne?
Olan da kaçmıştır zaten.
Hepsi yosun.
<laughs>
Şunu al.
Gelmiş lan. Şu.
Hı.
İmam Usta.
Hı.
Hiç dolaştırma.
Nerede mi? Düştü mü?
Heh. Al onu. Ya niye dolaştır? Şundan al.
Buradan mı alırsan?
Ne yapıyorsun?
Video çekiyor mu?
Bırak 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 bir dakika.
Şimdi çektim.
Bırak bir dakika.
Çek, çek o videoyu da çek.
Bırak bir dakika.
Benim çocuklara göstereyim.
Bırak bir dakika, bırak bir dakika. Ya dolaştırma. Bize bir de lambayı kapatırsanız.
<laughs> Hadi gel. Ay mı? O nasıl laf lan?
Gidelim.
Ay.
E, görmemişin hali budur.
O nasıl laf?
Çıkarmam lazım.
Öyle ay diyor. Ha.
Şuraya bir vur.
Yoksa bunu takılıyor.
Bu niye, bunlar niye oynaşmıyor?
Hı. Dört, dört tane oldu.
Şunlar oynaşmıyor.
Oynaşır oynaşır. Bu var ya teli şeyi atıyor ya.
Batıyor mu?
Hı hı. Arkadaşı oldu. İki tane kefal, iki tane çupra.
Çupra. Şunlar çupra, bunlar kefal mı?
Hayır, kırmızı kuyruk.
Baba Hanuş.
Kırmızı kuyruklu he.
Kırmızı kuyruğun anlamı neymiş? Bunlar yavrular. Bunlar babaları.
Bu sazan.
<laughs>
Şunu çıkarın.
Bu sazan mı?
Bak kafadan tut. İmam Usta kafadan tut kaldır.
Of, nasıl vuruyor, nasıl vuruyor?
Ha.
Vay maşallah, vay maşallah.
Düşürme ha.
Dur oğlum dur. Sana yiyeceğiz, az kaldı.
Sana yiyeceğiz. Sığmıyor bak. Ay, baba ne yapıyorsun?
O bende.
<laughs> Vallahi kalabalık oluyor.
O bende.
Aa varmış.
İyi, sekiz büyük de iyi.
Sekiz bıyık hiç olmaz burada. <laughs> Sekiz bıyık aldık Allah'ım yarabbim ya.
Allah Allah.
Biraz ufak ama.
Reşit de çok seviyor.
Lan öyle bir dolaştırdı var ya. Dur lan tutun.
Tamam.
Tuttum.
Ha, balığımız var.
Her anda levrek.
Ay maşallah.
Şöyle levrek. Bu sefer de levrek geldi.
İyi.
Çeşit geldi maşallah.
Bunu buradan alsam olur mu?
Kardeş oradan alamam alamam. İmam sesini dolaştırıyor dolaştırıyor. Dur sabit. Ya bak orada dolaştırdın zaten. Öyle oradan çıkarmaya çalıştın dolaştırdın.
Oo varmış var.
Hmm,
Güzel işte.
Bu iyi.
Bu sazan işte.
Bir tane mi?
Yok çupra.
Ha, bu da mı çupra mıydı? Ha doğru ya.
Aa hamsi tuttuk.
Allah Allah. Subhan. İşte orada. Küçücük. Subhanallah. Subhan.
Gene yalan mı geldi?
<laughs> Onu tuttuk. Bakayım. Varmış var.
Hı hı.
İki tane var da bir ufak herhalde.
Biri fena değil.
Biraz sık çıkarıyor. Bir de burada.
Bir orada bir burada.
Ne güzel güzel geldiler yani.
He he.
Bunlar da çupra.
Yemek çıktı. <laughs>
Kardeş bak deminki gibi. Karnının altından tut.
Ha, şuradan.
Ters çevir.
Hı. Bu bir. Değil mi?
<laughs> Öyle tutulur mu abi?
Ben ha.
Bak geri dolaştıracak oraya.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Dur dur dur. Dur. Ondan dolayı.
Bir tane var.
Güzel bir tane var değil mi?
Güzel.
Ne lan ne bir tanesi?
Bir, iki tane.
Bir buçuk tane var.
Yavru.
Üç.
İki yavru. İki yapar.
Bu çupra. Onlar çupra. Çıktı. Tamam.
Çupra mı?
Yok o kefal.
Alo. Bu ne var?
Bu sefer çok.
Var var.
Tamam. Geriye, geriye at önce.
Tamam. <laughs> Basma. Bu benim yavru. Yaşadı.
Aynen.
Şuna bir fotoğraf çek. Nasıl tutulacı bu?
Tutabilirsen.